Sıradan insanlardı onlar. Ama birer sayı değildiler. Anaları, babaları, eşleri, çocukları, hayalleri, sevgilileri, körpecik umutları vardı. Doktor olacaktı Berkay delikanlı. Misafir gelmişti İstanbul'a. Sadece iki günlüğüne. Meğer hayatta da misafirmiş. Dönemedi bir daha geriye. Çevik Kuvvet Mehmet, acemi polisti henüz. Şehit düştüğü gün üç aydan sadece bir gün eksik kaldı. Babadan polis vefa müdür. Herkes sever sayardı onu. Nasıl sevmesinler ki? Babacan mı babacandı. Adam gibi adamdı. Ve Oğuzhan polis. Ah bir şehit olsam der dururdu. Oldu da nihayet. Kavuştu kutlu niyetine. Ve annesi doğum gününde koştu onun şehadetine. Ve Çevik Nazif Emre. Altı aylık ikizleri vardı. Baba bile diyemedi yavrucaklar. Babasız kaldılar. Bundan sonra fotoğraflarla avunacaklar. Hangi birini sayayım? Tükenmiyor ki kahramanlar ve geride kalanlar gözlerini bile kırpmadan düşenlerin yerini alacaklar. Dillerinde sadece iki kelime olacak. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun ve bu vatan her zaman, her koşulda daima, daima sağ olacak. Bir kurttan kuzu doğar mı hiç? Doğmaz. Bir kurt yine bir kurt doğurur. Bir aslan yine bir aslan. Sonradan kahraman olunmaz yani. Ya öylesinizdir zaten anadan babadan ya da değilsinizdir, sadece bir korkak gibi yaşarsınız. Süpermenlerimiz yok belki bizim. Batmanlerimiz, örümcek adamlarımız yok belki. Ama adam gibi adamlarımız var bizim. Sanal değil, hakiki kahramanlarımız var bizim. Yiğit askerlerimiz, yiğit polislerimiz, yiğit güvenlik korucularımız var.
Şehit özel harekat polisi Cennet Yiğit gibi. Ablası Emine Yiğit demişti ki al bayrağı sarılı tabutun başında, kardeşim, ey benim güzel kardeşim, sen doğdun diye anama küsmüştüm ben, kıskanmıştım seni, sonra büyümeye başladın. Öyle masumdu ki gülüşün, öyle güzeldi ki kokun, yarım kaldım ben senden sonra yarım, yarım kaldım kardeşim, yarım kaldım kınalı kuzum. Mekanın adın gibi olsun emi, cennete git cennetim.
Çok güzel bir etkinlikti benim için. Yani kelimelerin bittiği yer. Çok fazla konuşamıyorum. Çok fazla şehit verdik. Acımız çok taze. Şehit ailelerine sabırlar diliyorum. Bizi destekleyen Türk halkına, Türk milletine de sonsuz minnettarlarımı bir borç olarak biliyorum. Teşekkür ederim.
Şehitlerimizin unutulmamasını, şehitlerimizin ailelerinin e, unutulmamasını istiyorum.
Ülkemizin bölünmez bütünlüğü için ter dökmüş, kan dökmüş bütün şehit ve gazilerimizi sayenizde tekrardan andığımız için teşekkür ediyoruz. Genelkurmay Başkanlığımıza ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.